Hepinize buradan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elmas fırlatan bir araç yapacağız. Yanımda Doğancan var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet bakalım, hadi başlayalım. İlk önce şöyle bir yap. Dur. Aa. Arkadaşlar bunu kırması biraz zor. O yüzden nereye koyacağımıza dikkat etmeliyiz. Hadi kırıl.
Elmas kılıçla kır.
Doğru, elmas kılıçla kırılır ama neyse. İnanmıyorum ya. Dur ben en iyisi şöyle yapayım. Heh. Kılıç alayım şunun yerine. Şunu kırayım. Arkadaşlar ama böyle de olmaz ki ya. Arkadaşlar şu anda yanımda Doğancan var. Doğancan Minecraft'ta neredeyse her şeyi biliyor. Değil mi Doğancan?
Evet. Hatta bir yüklediğim oyunda hiçbir şeyi yapamıyordum. Şimdi abimin telefonuna da yükleyemiyorum Minecraft arkadaşlar.
Evet hadi kırıl. İnanmıyorum, şunu da kırdım.
Gümüş bak yeni şortum bak PUBG.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi deneme yapacağız. 1, 2, 3. Bakın elmas geldi arkadaşlar. Şundan da 1, 2, 3. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bundan elmas geliyor. Ay. Evet arkadaşlar, bunun size nasıl yapılacağını gösterdim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.